Merhaba, hayırlı olsun. Bayramınızı kutluyoruz. Tebrik ediyoruz. Daha nice nice bayramlara Kırşehir esnafları olarak hep birlikte kavuşmak dileğiyle.
Bayramınızı kutluyorum.
Sağ olun başkanım. Biz de sizi bayramınızı kutluyoruz.
Birlik beraberlik içinde.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olasın başkanım.
Tebrik ediyorum. Merhaba.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, e, Belediye Başkan Yardımcım, Ticaret İl Müdürüm e, ve oda başkanlarım. Ben e, hepinize şahsım ve teşkilat olaraktan teşekkür ediyorum. Bugün yorucu bir gündü. Tabii ki bu sevindirici bir şey. Her ayın üçüncü e, Eylül'ün üçüncü haftasında ahilik kutlamalar oluyor. Bu Türkiye'nin her tarafında. Pazar, pazar günü başlayacak ayın on sekizinde ve Türkiye'nin her tarafında birer gün olacak ama e, bizim burada bir hafta boyunca etkinliklerimiz devam edecek. Bu e, kurban olduğum Allah Ahi Evran Veli Hazretlerinin yatırını buraya nasip etmiş. Burada. E, ve e, ben şahsım ve teşkilat olaraktan e, Kırşehirli olmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Yani Ahi şehrinde yaşamaktan, Ahi şehrinde doğmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Ve her yılın dokuzuncu ayın üçüncü haftasında ahilik başlıyor. Pazartesi start verilecek. Bir gün arkadaşlarla ticaret il, il müdürümüzden, belediye başkan yardımcımızdan bize destek verdiler. Oda başkanlarımızdan hep beraber ve güzel bir e, esnafımızı gezdik. İyi bir şekilde karşılandık. Ben burada bundan sonraki hareketlerimize bir hafta boyunca ben değil biz olaraktan bu Günümüzü güzel güzel geçirmemiz lazım. Karnaval havasında yaşatmamız lazım. seksen bir il e, Cuma günü herkes seksen birin birlik başkanı, on üç federasyon başkanı, TOBB, TESK ve TESKOM başkanları ve yönetim kurulları hepsi burada olacak. Dün de Sayın Valimizin başkanlığında TOBB, TESK, TESKOM bunları ziyaret ettik. Bunların hepsini e, davet ettik ayrı ayrı ve güzel bir şekilde karşılandık. Sayın Valim de memnun oldu ve ahilin e, önemini anlattık ve bunların hepsi buraya geleceğini söylediler ve güzel bir gün geçireceğiz. Bundan sonraki bir hafta boyunca da tabii görsel ve yazılı basına da iş düşüyor. Buradaki bu bizim meselemiz değil. Belediyenin, ticaret odasının, esnaf odasının, e, ticaret odasının değişik sivil toplum meselesi hepimizin meselesi. Onun için gelen esnafımıza, gelen buradaki misafirlerimize iyi davranıp ve ahili dolu dolu yaşatmamız lazım. Çıtamızı her yıl yükseltmemiz lazım ve yükseliyoruz da. Ben burada şahsım ve teşkilat arkadaşlarıma, bütün oda başkanlarıma, bizden emek veren bütün arkadaşlara, belediye başkan vekilime, ticaret il müdürüme, ticaret odasına, bütün emeğe geçen herkese ben dolu dolu teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Ben değil, biz diyelim, aşamayacağımız hiçbir yer yok. Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs>